Merhaba arkadaşlar, Jurassic Park'ıma hoş geldiniz. Dinozor severler, bu bölümde 4 tane dinozor açacağız. Bunlardan birisi Jurassic World Dominion filmine ait Quilmesaurus. Keltoş bir dinozor. Extreme Damage serisinden Türkiye'de olmayan bir dinozor. Bir bunu açacağız. İkincisi Camp Cretaceous'den Jurassic World'ün Dino Escape serisi. Monolophosaurus. Yeşil bir dinozor. Ondan sonra yine Dino Escape serisinden Maisakasaurus. Ve son bir Saurus daha, Styracosaurus arkadaşlar. Toplam 4 dinozor açacağız. Dino Escape olanlarda sadece bir tane eksiğim vardı. Hatta Dino Escape diye okunuyor aslında. Bakın şu arkadaş zürafaya benzer. Bu bende yok. Birkaç kere de gördüm ama almadım. Hem de yani 2 sene oldu ben bunu göreli. Almadım ve şu an pişmanım. Bunun setini tamamlayacaktım, tamamlayamadım. Bu yurt dışından gelmişti. Türkiye'de yok. Şimdi önce bunu açacağız. Ondan sonra da diğerlerine. Arkadaşlar kanalıma abone olmayanlar abone olabilir mi lütfen? Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi dinozorlarla mücadele vakti. Bunu bana Yunanistan'dan arkadaşım getirmişti. Berkan Kurtay. Tekrar teşekkür ediyorum. Bunun için 10-15 kilometrede yol gitti. Yunanistan içerisinde şunu bulabilmek adına. Dinozorları sevdiğimi bilir. Arkadaşlar bu yaralı bir dinozor. Pençe izleri var. İç organları görünüyor. Biraz T-Rex'i, biraz Ceratosaurus'u andırıyor. Çene kısmı kırmızı renk. Ağzı açılıyor. Dişleri yine sarı.
Bakın görüyorsunuz. Ağzının içi A yapalım. Evet. Diş muayenesi tamam. Göz muayenesi, gözler gayet güzel görüyor. Göz bebekleri siyah ama dışı sarı. Acaba öyle miydi hepsi? Bakın bunda da var kilit açıcı. Şöyle. Küçük bir dinozor, avucum kadar. Öyle büyük değil yani. Bu bağırıyor galiba. Ha yok, bakın. Bastığımızda yara oluyor. Bastığımızda yara kapanıyor. Bu taraf da aynı, bakın. Bunun özelliği buymuş. Yeşil tonlarından oluşmuş. Güzel bir dinozor. Küçücük elleri var. Kocaman ayakları var. O bir dinozor. Evet. Dino Escape serisinden Monolophosaurus. Bunun da ismi Monopoly gibi. Sayemde dinozorları sevmeye başladınız değil mi? <laughs> Evet. Bu da yeşil renk. Kuyruğunu şöyle ittirdiğinizde çenesi hareket ediyor. Bunun plastiği biraz daha yumuşak. Tabii el kısmı öyle. Bakın pençeleri falan çok da keskin görünmüyor. Bakın bunun şurasında bir okuyucu var. Ayağının altında. Şurası böyle kum sarısı gibi bir şey. Dilophosaurus'a benziyor hafiften. Bakın şurası da böyle renkli. Ağzı açık tamamen. Dişleri oldukça nizami. Böyle testere ağzı gibi. Her an paramparça edebilir. Şuralarında böyle ince dikenler var. Derisinde böyle açık yeşil renk boya tonlamaları var. Nokta nokta. Evet. Herhangi bir ses özelliği yok. Evet. Yine Dino Escape serisinden Maisakasaurus. Masaka geldi aklıma bir an. Okunuş ona benziyor. Maisakasaur diye okunuyormuş Türkçe'de. Bakın arkası bu şekilde. Bu Türkiye'de vardı. Az önceki de Türkiye'de vardı. Türkiye'de olanlar. Bunun rengi kahverengi ve bu biraz daha böyle hırçın duruyor. Derisi böyle benekli. Pençeleri de her an saldırıya hazır görünüyor. Bunun da altında var bir okuyucu. Yalnız bunun dişler biraz kalın nedense.
Şurası sarı renk. Ağzının içi böyle. Bakın boynu şu şekilde ittiriyorsunuz, bırakınca düzeliyor. Kuyruğu hareket ediyor, ayaklar hareket ediyor, kollar hareket ediyor. Boyun iki yerden hareket ediyor ve ağzının içi hareket ediyor ama bu biraz değişik bir ağız yapısına sahip. Dişleri falan. Oğlum bu nasıl diş lan? Kaya gibi. Değişik bir şey. Altı da böyle. Evet. Şimdi sıradaki dinozorumuz. Yine Dino Escape serisinden Styracosaurus. Counter Strike geliyor aklıma. Şunun ismini okuyunca. Bu bir otobur. Styracosaur diye okunuyormuş Türkçe'de. Bunu da açtık. Bu bir otobur. Daha önce buna benzer bir dinozor açmıştım. Şurada arkada belki görüyorsunuzdur. Büyük olan. Yine yurt dışından gelmişti. Sinoceratops muydu? Neydi? Bu da ona benziyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 tane boynuzu var. Vay be, 23 boynuzlu. Bunun da altında yine okuyucu var. Ama ve lakin ses çıkartmıyor. Bunun da başı aşağı bakıyor böyle, boynu bükük. Boynu eğik daha doğrusu. Ha, bakın şöyle. Biraz kamerayı aşağıya doğru alayım. Bakın bu şekilde kuyruğuna bastığınızda başını hareket ettiriyor. Evet, şimdi hizaya gelsin. Şöyle kalsın. Evet sevgili dinozor severler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. 4 tane daha dinozoru parkıma salıyorum. Kapışsınlar dursunlar. İzleyenlerinize teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.